Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 3. kısma gitmiştik galiba. İkinci boss'ta yenip. Bakalım 3. Boss 3. kısımda neler göreceğiz. 31. bölümden devam edelim arkadaşlar. Tamamdır, başladık. Bakıyoruz şimdi. Normal var burada bir tane. Öldürdük. Güzel. Anladım. Tamam, ilerleyelim. Tamamdır, bu bölümü gördük. Bu bölümü bitirdik. Demek ki lazer falan olacak bu bölümde. Bu bölümde böyle. Yalnız bu kısımda da var. Belli ki. Ha, yokmuş, tamam. Şu havada şu sarı şeyler olunca var zannettim ben. Yine. Çarpmadık ya bence. Çok güzel. Şunu şöyle yap. Tamamdır, aldık onları da. Şimdi ileriye gideceğiz. Anladım şu an ne yapacağımızı. Lan dur, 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 dur. Tamam, sakin, sakin. Tamam, geri dönsün. Tamamdır. Geçtik. Güzel. Burada ne yapacağız? Yok yemedi. Hızlı olmamız lazım burada, belli. Yanlış yer yaptık. Dur bekle. Ama bu da yani fazla olur hocam. Bu nedir böyle, adam uçar kocaman. Tamam. Uf. Tamam. Ya bu ayıp oldu ama şimdi ya tekrar.
Ya. Tek can. Neyse bir şey olmaz. Tamam aldık buraya full. Lan yürü git. Ne oldu amına koy- Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir reklam izledim, 5 can daha geldi. Bak bu arkadaş sıkıntılı bir arkadaşmış. Bunu öğrenmiş olduk. Oh tamam. Yani bu arkadaş üzerimize gelince patlıyor. Tamam şimdi anladım, tamam. Tamam geçtim buraya. Oğlum bu kadar da abartma ama ya. Tamam. Oh be, şu bölümü de geçtik. Oğlum bu kadar fazla başarı neden geliyor? Abartmıyoruz ya. Lan, lan. Gördünüz mü? Oğlum boşluğun üzerine zıpladık. Neyse tamam, boş ver, boş ver, geçtik geçtik. Biraz sıkıntı oldu ama bu ya. Ne işe yarıyor? Tamam anladım. Güzel. Yalnız bölümler zor. Bölümler değil zor. Abi reklam da koyma ya. Benim ne canım çekti ya? Abi çok zor bir şey var. Biz buraları bitirene kadar var ya, of of. Abi fazla can götürüyorsun ama ya. Abartıyorsun, bu kadar da değil. Oha ama ya, vallahi oha. Çok yanlış tamam. Ben tam yukarı çıktı, en yüksek seviyesi zannettim orayı. Tamam, bu sefer bir can götürdü. Tamam geçtik bunu da yine.
Oğlum abartı can gidiyor ya. Bir saniye arkadaşlar yine. Bu video bu kadar arkadaşlar bu arada. Tamam, bu sefer canımız birikmedi. Çok güzel, buraya da geçtik. Ya ben buraya nasıl kaçacağım ya? Oğlum nereye geldim bir anda amına koyayım, görmedim mi? Abartı geliyor burada ya. Normalde görmeden buraya gelemez. Abi çarpınca direkt ölüyor muyuz oğlum? Abartı olmuş ama ya. Nasıl geçeceğiz? Bu nasıl oluyor? İyice basalım, iyice basalım, iyice. Tamam uç. Oh be. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz.